Hı?
Yarın ne getireceğim bana?
Kavurma.
Yemin et.
Et et. Vallahi
Getirmeyen.
ya getirirsem
Getirirsen adamsın.
ya getirirsem o zaman Fehmi bir gözü kırpar.
Sen bu videoyu yarın izleteceğim sana.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ulan yapma bak.
Kahraman
Tamam dayı. He?
Hı?
Kavurma yarın var değil mi?
Bu adam bak beni, beni çek.
He.
Bu adam yalancılıkta, üçkağıtçılıkta, lafını tutmamazlıkta, sözün arkasında durmamazlıkta hepsinde bir numaradır.
Aha. Aha.
Ya gelirse?
Yarın o kavurma gelmeyecek. Aha sen de şahit.
Daim adamdır gerisi yalandır.
Dayı gelecek mi?
Bunu boş verin gel.
Gelecek diyor bak.
Hı?
Yarın izleteceğim sana bu videoyu ha.
Daim adamdır gerisi yalandır. Kahramanı bak kefil alalım mı?
Hı?
Kahraman kefil misin?
Kefil misin? O getirmezse sen
Ha?
He?
getireceksin. Kefil misin? Ya hadi ve ver kendine.
Kahramanla gideceğim oraya kahramanla.
Nereye gidiyoruz dayı?
Hı. Kavurma, kavurma almıyor.
Yer söyle. Nereye gidiyoruz
Nereden alacaksın?
Hı?
kavurma almaya?
Bizim sitelerin alt yanında.
Şimdi bir dakika. Kahramanı kefil alalım mı?
Evet, kahramanla beraber gideceğim.
Kahraman bak almazsa aldırırım.
Beraber.
Bak video var ha elimizde.
Bak.
Ya bir kere kavurma var işin yüzünde. Kralı.
Bak bak. Öyle 100 gramla kurtulamazsın. Bir kilo.
Yoksa baba bizi ekmek arası yaptı.